Bir iç açıortay sorusu. Soruyu çözmeden önce aşağıda verilen kazanımları bir inceleyeceğim. Açıortay, kenarortay, yükseklik. Bunlardan iki tanesi aynı doğruysa bu üçgen ikizkenar üçgendir. Ve doğru aynı zamanda nedir? Yüksekliktir. Yani bakıyorum birinci üçgenimde kenarortay ve yükseklik. O zaman yukarısında açıortay ve üçgenimin ikizkenar olması gerekiyor. Açıortaylar var, yükseklik var. O zaman kenarortay olmalı ve ikizkenar üçgen olmalı. Geldim kenar açıortay ve kenarortaylar var. O zaman burası dik, bu da ikizkenar olmalı. Şimdi üçgene baktığımda dikinmiş ve iki eşit parçaya bölmüş. O zaman bu ikizkenar üçgendir ve yukarısı açıortaydır. Burası kaç? on altı. Buranın da on altı olması gerekiyor. O zaman eşitse sekize sekiz. Şu üçgende A D E üçgeninde iç açıortayı uygularsam sekize dört, on ikiye de altı olması gerekir.